Saygıdeğer arkadaşlar, şu an bir köy evindeyiz. 2004 yılı bir klasik Türk köyü evindeyiz. Şu an soba borusunu görüyoruz. Ve alta doğru ineceğiz. Daha sonra kısa tanıtımını yapacağım ben bu evin. Bakınız efendim. Bir kilim, evet. Bir eskitme kilim, köy kilimi. İlerliyoruz biraz. Hemen önde bir tozluk var. Burada öyle deniyor. Köy evi olduğu için. Önümüze bir soba geliyor. O soba peçka olarak adlandırılıyor Boşnakça'da. Fakat diğer adı kuzi oluyor. Bu köy evimizin evet askılığını görelim. Bu köy askılığı. Daha sonra köy evinin kapısını göreceğiz. Aşağıda siyah tokmağı var. Kahverengi, parlak bir renge sahip. Bu şekilde efendim sizlere bir Türk köy evini bu şekilde tanıtmaktan çok mutlu oldum. Umarım siz de çok sevmişsiniz.